Hoş geldiniz arkadaşlar, ben bugün ilginç bir G T A beş moduyla karşınızdayım. Uzun zamandır G T A beş modu gelmiyordu ve geldi, bir de tam geldi. <laughs> Sen zaten aksiyon yapmaya gerek yok, gizem yapmaya gerek yok. Videonun başından gördüğünüz gibi bugün Cumali Ceber <laughs> Cumali Ceber moduyla karşınızdayım. La la kurban. Ula. Şu şu tayta bak. Na, nasıl şeylerle geziyorsun sen Cumalicim Cebercim? Bugün arkadaşlar birazcık sahilde gezeceğiz. Bak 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 bak. Gaslı maslı adamlar. Cumali Ceber taklidi yapayım mı? Ulan sen burada ne yapıyorsun? <laughs> Öyle bir taklit yok. La sen spor salonunda kaç saat çalışmışsın? Oo bebeğim. Biri oradan hay dedi. Sonra karları mı gözettiysen? Şşt. Sandra mı? Allah seni olsun. Jesus terrible diyen dinleyelim, gel bile gel. Bak hele bak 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 bak. <laughs> Tam bir cuma. <laughs> Abi tipi efsane komik değil mi? Yavrum. Yavrum sen orada ne izliyordun sen orada telefon? Ne izliyorsun orada telefon? Siktir lan. Siktir lan. O siktir lan. <laughs> Hayırdır lan, ben Cumaliyim Ceber'im lan. Siktir lan. Siktir lan. Dur lan. Allah seni olsun. Allah seni olsun. Gerizekalı herif. Burada tatilimize şortumuza geziyorum. Koşuyorum koşuyorum. Yani koşuyorum. Oo. Teyze nereye koşuyorsunuz acaba? Nereye koşuyorsunuz acaba? Merhaba, selamünaleyküm. Size Polisler geliyor. Polislerin gelmemesi gerekiyordu. Seni de öldürürüm. Ben Cumali Ceber'im. Birazcık ortalıkta Cumali Ceber'in rüzgarını estirelim arkadaşlar. Bin bebeğim. Radyoyu kapatıyoruz. Hey bebeğim. Hey dostum, niye benim yolumun önünde yatıyor, güneşleniyorsunuz acaba? Niye benim yolumun üzerinde güneşleniyor bu insanlar? Hey dostum. Wow. Wow. Dur lan hop. Hey hey hey. Oha, birini ezdim sanırım. Şu hanımefendi ezmiş olabilirim. Hey, sen beni döveceğini sanıyorsun. Sen beni döveceğini mi sanıyorsun? Sen terbiyesiz. Terbiyesiz, anası babası terbiye vermemiş ya. Ha, anası babası terbiye vermemiş. Sen, sen nasıl bana vuruyorsun? Sen bana nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun? Vuramıyorsun. Hadi vursana bebeğim. Sen bana vuramıyorsun. Hadi hadi vursana. Hadi vur, vuramıyorsun. Vur, vuruyor. Vuruyor arkadaşlar. Sen nasıl bana vuruyorsun? Terbiyesiz sen bok ederim. <laughs> Sen ya sus sus tam sus sus az sus ya. Az sus ya. Acaba gece kulübüne mi gitsek arkadaşlar? Bence Cumali Ceber olarak bir bir mahallemize gidelim, kendi mahallemize. Amanin merhaba hanımlar. Merhaba hanımlar. Ben Cumali Ceber. Cumaliliyim. Olduğu yerde öldü kadın ya. Çok ilginç. Teknoloji gelişmiş. Vay baba enişte Çetin değil mi ya bu? Çetin enişte. Çetin eniştenin tofaşı. Çetin. Ver bana onu. Ver, ver bana arabayı.
Çetin sen görmeli artist bir şey olmuşsun ya. Vallahi artist bir şey olmuş. Bu insanlar birden niye kaçıyor? Radyo kapar mısınız lütfen? Ecnebi radyosu sevmiyorum. Bir mahallemize gidelim arkadaşlar. Bir selam verelim yavrucaklara ya. Uzun zamandır görüşmüyoruz. Ne yapıyorsunuz lan delikanlılar? He? Şşt.
Get out the fucking way.
Hey day emmoğlu. Ne yapıyorsun?
You should get some help with that personality.
Siz hayırdır emmoğlu ya? Ha, görmeyeli silah mı ne almışlar arkadaşlar? Siz şimdi bana diyorsunuz ki sen hayırdır. Bam. I am Cumalili Ceber. Ben Cumali Ceber. Kaç atarım size, beni hasta etmeyin ya. Gelmişe atar yapar arkadaşlar ya. Orası size olsun. <laughs> Abi hiç taklidini yapamıyorum ya. Tatak. Bak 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 evlerinden çıkıyor ya. Terbiyesizler bile evlerinden çıkıyor ya. Şunlara böyle güzel bir silah da alalım. Keleşle dalalım. Keleş. Keleş severim. Cumaliyim Ceber'im. Hem de şunlara F P S moda dalalım. Siz bana niye ateş ediyorsunuz? Sen bana niye ateş ediyorsun? Sen ya öyle ediyor öyle. Dro. Dro. Sen oha, köpek de alıyor bana. Terbiyesiz köpek. Bana köpek de alıyor ya. Baba baba baba. Sen de öldün yavrucak. Öldün çık. Çetin al bunu buradan. Var mı başka isteyen? Var mı başka isteyen? Bence yoktur arkadaşlar. I am Cumali Ceber. Var mı başka isteyen? American Dream bilmem nesi, evet. Polisi arkadaşlar, polisi de basalım bence. O şarkı çalıyor. Yeah yo. Arkadaşlar dedim ki gelmişken bir polisi de basalım. Merhaba, ben Cumali Ceber. Siz bura, bura arkadaşlar Amerika ve Cumali Ceber nereli? Türk, Türkiye'li. Bak bak. Polis şeyinin yanında da saldırı yaparsanız böyle olur. Siz kim köpekler? Siz kim köpek? Hop şapkasından vurdum. Hop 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 ba ba ba. Bir dakika. Tek atan bir silah istiyorum. Bam. Bu tek atmıyor ya. Bana tek atan bir silah lazım ya. Tek atan bir silah. Bunlar tek atmıyor mu ya? Dur dur şunu alayım. Bu da tek atmıyor. Burada tek atan bir silah vardı ya. Aha buna da alalım. Ağır silah. Bam. Var mı isteyen? Var mı? Var mı? I am Cumali Ceber. Yo bebeğim, ben Ceber'im. Evet. Adımı kim koydu bilmiyorum. Bam. Sen de öl. Var mı başka? Var mı? Var mı başka? Var mı? Alayınıza gider lan. Tarayacağım, dur minigun alacağım, minigun. Minigun, minigun'a da alacağım ya. Oha. Minigun'la da alacağım.
Helikopter nerede? Helikopter nerede? Helikopter adam mısınız lan? Adam mı oldunuz lan siz lan? Ha? Ben kırmızı ışıkları da patlatırım lan. Her şeyi patlatırım oğlum. Bak bak bana oradan headshot atıyor bak. Bak bana oradan headshot atıyor bak bak bak. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Patlatırım böyle ya ya. Evet evet. Polislerin A M K, hayatın A M K.
Mister DeSanta, good to see you.
Az ses kes lan. Az ses kes. Allah seni olsun. Terbiyesiz. Oh man. Selam, ben Cumali Ceber. Acaba ne var elinizde acaba? O kafayı bulabiliyormuş. Ama galiba parası yok. Yazık. Burada bir teyze var. altmış yaşına gelmiş teyze. Milleti izliyor. Teyze sapık galiba.
They only play like six songs here. It's kind of making me crazy.
Kim konuşuyor lan öyle? Ne yapıyorsunuz lan siz burada? Selam gençler. How are you nigga? Fuck are you doing? Fuck are you doing? Burada teyzeler var arkadaşlar. Bura bize göre değil. Biz buradan çıkalım.
I don't know if it's gay or not.
Seni öldüreceğim az sonra. Seni öldüreceğim.
I don't even know what month it is.
Kes, ses kes lan. Öldüreceğim arkadaşlar az sonra. Uyuz olma. Bak şimdi nasıl öldüreceğimi göstereyim mi? Bak şimdi. Siz hayırdır lan? Ha? Sen şu herif değil mi o? Dur lan, minigunla gireceğim lan. Yeah, yeah. Var mı? Var mı atar yapan? Atar yapan var mı atar yapan? Var mı atar yapan arkadaşlar? Var mı? Var mı? Yok bence. Bence de yok. Motherfucker. Bu kadar da motherfucker olmaz bir insan. Bu kadar da motherfucker olmaz. Tamam, buradaki işimiz bitti bence. Buradaki işimiz bitti bence. Bu kim lan? Biri beni dövmeye mi geliyor? Şurada biri var. Bam, özür dilerim. Yanlışlıkla oldu. Abi şu kim ya? İçeri girince bak kırmızı. Şurada biri var. Sen hayırdır lan trek. Özür dilerim arkadaşlar. Özür diliyorum. Susun lan. Bomba atarım size. Bomba atarım. Terlik atarım lan. Beni hasta etmeyin oğlum. Evet. Tamam, ses kesin ya. Şurada bir bomba atalım ve nereye gidelim bomba atıp? Bom. Lan bomba atacağız dedik. Bom.
İnsanın denizaltısı olunca gezmesi olmaz arkadaşlar. Ve denizaltıma geldim. Evet. Denizaltım. Bayağı dalgalı bugün deniz ya. Denizaltıma binip birazcık denizin altına bakacağım. <laughs> Doğal olarak denizaltınız varsa arkadaşlar denizin altına bakarsınız. Evet. Evet denizaltım gel buraya. Canım denizaltım. Hadi denizaltına ama birazcık bineyim de gezeyim arkadaşlar. Nereden biniyorsun lan bu denizaltına? Bin. Anahtarı var mı? Uzaktan kumandalı arkadaşlar bu. Hadi bin. Hadi bin. Deniz altında radyo çalıyor. Ne kadar doğal bir şey. Evet biraz daha derin yerlerde yüzmemiz gerekiyor sanıyorum ki. Burası biraz sığ ve yemiyor arkadaşlar. Şu adacığın oraya gidelim. Orada yer vardır bence. Evet. Abi hiç. Lan nereye çarpıyorum ben ya? Ve bunun fenerleri yok mu ya? He, galiba açtık şu an fenerleri. Önümüzü görerek gideceğimizi umut ediyorum arkadaşlar. Burada ben beş yıldızlı aransam ne olur lan? Biraz denizin dibine gireceğim. Yavaş yavaş giriyoruz. Ben burada beş yıldızlı aransam ne olur? Ben, bence bunu merak ediyorsunuzdur yani. Burası deniz derinmiş. Şu ilerleri daha derinmiş. Bayağı bir derinlere inelim bakalım ne olacak. Şu an tabii biz denizin altında olduğumuz için <laughs> bizi bulamıyorlar arkadaşlar. Hey dostum. Aa, bu da benim çocuğum. Bu da benim hala çocuğum. Çocuğum nasıl ya? Git ders çalışsa gerizekalı çocuğum. Sen, senden adam olmayacak lan. Allah'ın dombili sen şişko. Nereye gidiyorsun sen çocuğum?
Come on.
Nereye gidiyorsun çocuğum? Pa- patlatırım seni ha. Beni hasta etme. Beni hasta etme. Her dakika. Her dakika geç, her dakika geç. Olmuyor böyle çocuğum. Oluyor mu hiç böyle çocuğum? Nasıl? <laughs> Kendimizi öldürdük lan. Video burada bitireyim arkadaşlar. Bence bayağı efsane video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz ve hala ailemize katılmadıysanız abone olarak ailemize katılabilirsiniz. Ve Cumali Ceber'le daha çok ne tarz videolar gelebilir? Bunu da yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.